Arkadaşlar merhaba. Sizlere World of Warcraft ürünlerinden Alterac Brew Pup Pet'inin nasıl alındığını anlatacağım. Bunun için öncelikle siteye giriş yapıyoruz, Durmaplay'e. Ve ana sayfada bulunan WoW oyununa tıklıyoruz. Burada ürünler kategoriler halinde bulunmaktadır ve bu kategorilerden Pet'e tıklıyoruz. Daha sonra almak istediğimiz ürünün yanındaki sepete tıklayıp ürünü sepetimize ekliyoruz. Ve bu kutucuğa Battle.net mail adresinizi doğru şekilde yazmanız gerekmektedir. Örnek bir mail adresi yazalım. Daha sonra onayla ve sepete git butonuna basıyoruz. Ve bu sayfada ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeyeceğim için hemen ödeyi tıklıyorum ve tamama basıp ödememi tamamlıyorum. Sistem bizi sipariş geçmişime yönlendirmektedir. Burada durumunuz cevap bekleniyor olarak görünüyor. Ürün teslim edildiğinde teslim edildi olarak değişecektir. Herhangi bir sorun varsa da iptal edildi olarak değişecektir. Siparişiniz iptal edilirse tekrar bilgilerinizi güncel bir şekilde girip siparişinizi tekrar verebilirsiniz ya da canlı destekten bilgi alabilirsiniz.